İlhan Bey.
Buyurun.
Tedbir amaçlı yatırmıştık biliyorsunuz.
Aha.
Kendine geldi. Kalıcı bir sorun da yok. Görebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sevgilim. Nasılsın? İyi misin? Hı? Nasılsın? Bir şey ister misin benden? Hı? Su. Tamam, tamam, tamam. Su. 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 Pardon, bakar mısınız? Ee, İçeriye bir su alabilir miyiz? Hastamız vardı, acil. Uyandı. Şu an su alabilir miyiz içeri?
İlhan.
Önce hastanede su yok mu ya?
İlhan.
Tamam aşkım, sakin ol, ben sana su bulacağım. Tamam. Merhaba. Kafeterya gibi bir şey vardır herhalde burada. Su alabilir miyiz acil?
İlhan. İlhan bir saniye.
Hastamıza. Tamam, teşekkürler. İyi günler.
İlhan. Sakin. Getirirler.
Ben çok korktum.
Geçti. Geçti bir tanem, buradayım.
Geçmiş olsun.
Şura. Ah.
Ne yapacağım bilmiyorum hocam. Adam ölümden dönmüş. Ben nasıl diyeceğim şimdi ona abin ameliyattan çıkamamış diye.
Ama bir şekilde söylemeye mecburuz. Yani onun da bilmeye hakkı var.
Ne?
Nerede abim?
Şey,
Abim nerede benim abim?
sa- sakin olun.
Nerede benim abim?
Tamam, sakinleşin be.
Abime ne oldu söyle.
Lütfen, lütfen be.
Nerede abim nerede doktor bey?
Tamam, sakinleşin, sakin.
Nerede abim?
Hemşire hanım, hemşire hanım bir sakinleşin.
Abim Yaşar! Yaşar! Abi!
Tamam.
Yaşar! Nerede abim? Bırak! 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 Ne oldu abime?
Tamam, lütfen.
Nerede abim? Olmaz. Olmaz. Yaşar!
Sakin olun.
Abim nerede? Bırak! Abi! Nerede abim? Bırak! Yaşar! Yaşar!
Nereye gidiyorsun?
Sizinkileri arayacağım. Uyandığını haber vermek için.
Dur, onlar bir şey bilmiyorlar. Boşuna telaşlandırma.
Haklısın. Ama en azından Kadir'i... Kadir.
Ne oldu? Abime bir şey mi oldu? Ne oldu?
Yok bir şey. Kadir'e haber verip geleceğim.
Ne oldu? Tam, tam ne oldu?
Yok. Sakin Büşra.
Abime bir şey mi oldu?
Tamam tamam sakin ol.
Söyle.
Sakin. Tamam söyleyeceğim.
Tam, ne oldu? Söyle, bir şey olmuş.
Söyleyeceğim.
Tamam, bir şey olmuş.
Tamam.
Söyle. Ne oldu?
Söyleyeceğim.
Ne oldu?
Biz seni kurtarmaya çalışırken Ahmet'in silahı vardı.
Ne?
Abi! Abi iyi misin?
Ben bu ameliyattan sağ çıkmazsam çoluğum çocuğum sana emanet. Anam babam yaşlı. Evlatlarımı öksüz bırak.
Hayattasın.
Büşra.
İyi, iyi, iyi. Yoğun bakımdan çıkardılar.
Oh. Allah'ım şükürler olsun. En azından biri.
Ne oldu?
Abim.
Servet mi?
Şeytan görsün onu yüzünü. Yaşar abi. Oh.
Allah kahretsin.
Oh.
Kayınpederin adresini gönderdim. Haydi bana eyvallah. Bir daha da arasan bulamazsın beni.
Baba. Babam nerede?
Baba! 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 Baba!
Bir dakika kardeşim.
Baba!
Kimsiniz?
Ben Emin Saruhanlı'nın oğluyum. Babamı burada tutuyorlarmış.
Memur bey, kendisi benim kayınpederim olur, zorla tutuluyormuş burada.
Burada kimse yok. İsimsiz ihbar aldık. Kontrol etmeye geldik ama kimse yoktu.
Ya nasıl olur? Haber geldi bana, burada olduğu söylendi. Gelin alın dendi.
Eşkali verin, etrafa sorduralım ama.
Geldin mi? Hoş geldin. Nasıl, var mı bir haber?
Nasıl yaparsın ya? Nasıl izin verirsin böyle bir şeye? Sana yalvardım. Yalvardım, içinde iyi biri var dedim. Yalvardım ama sen. Benim babam Alzheimer. Ya eve geri dönemezse, ya evin yolunu bulamazsa ya. Delireceğim. Konuş, bir şey söyle. Defol. Git, defol. Çık git hayatımdan, defol.
Oğlum. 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 Hani Yaşar'ıma bir şey olmayacak. Oğlum nerede? He? Oğlum nerede? Kadir oğlum nerede? Oğlum nerede? Kadir oğlum nerede? Nerede? Ben şimdi onu kara toprağa nasıl teslim edeceğim? Nasıl teslim edeceğim? Baba, baba nerede? Ölen oğlum babası yıkar. Benim oğlumu kim yıkayacak? Kim yıkayacak oğlum? Baban nerede? Baban nerede? Kadir baban nerede? Bana cevap ver, baban nerede? Baban nerede? Kadir? Baban benim kim yıkayacak? Benim oğlumu kim yıkayacak? Benim oğlumu, benim oğlumu kim yıkayacak? Oğlumu kim yıkayacak? Kim yıkayacak oğlumu? Kim yıkayacak? Oğlum.